İçin güzel çalışmamız lazım. O yüzden hem arkadaşlar için de örnek olmamız lazım. Dışarıda da buradan gittiğiniz zaman bir tekvandocu örnek olmalı. Diyecek ki evet parmakla gösteriyor diyecek geliyor. Tamam mı? Geldi. Şuradan bu ayağın elimin iç kısmıyla blok yaptım. Ayağı önüme düştükten sonra yumruk attım, yumrukla içeri girdim ve kafaya bir banda vuruş yapıyorum. Tamam mı? Hızlı bir şekilde gösteriyorum. Geldi. Blok yaptım. Hop. Şu. Tamam. Anlamayan var mı? Basacağım. Kafa pozisyonunda. Herkes yaşını alsın, şuralara geçsin hemen hızlı bir şekilde. Aynen. Dizimi tam ortadan çekiyorum ve uzatıyorum. Şu. Tamam. Anlaşıldı mı? Hadi hazır. Çekme. Güzel. Burada biraz yorum var sanki. Çok aşağı. Birincisi iki puan, ikincisi dört puan. Birinci tekmede rakip kaçarsa ikinci tekmede yakalamak için. Gösteriyorum. Birinci tekniğim arka ayağımdan çıktı. Öne geldi, indirdim. Arka omuz tarafından dönüş alacağım ve vuracağım. Tamam. Şimdi hızlı bir şekilde gösteriyorum. Step. Gardım hazır. Hop. Bu. Tamam. Anlamayan var mı? Yok. Güzel kalk. Eşleş hemen. İki tane mide vuruş, bir düz vuruş, bir dönerli bir tekme. Arkadan çıkacak ilk tekmemiz. Step'imizi yaptık. Her zaman rakibin gözüne bakıyoruz. Gardımız her zaman hazırda. Step'imi yaptım, palıyı vurdum, indirdim. Vurduktan sonra arka omuz tarafından dönüş alacağım. Şuradan döndüm. Seri bir şekilde göstereceğim şimdi. Step, kontrol ettim rakibi, elimi yumruk, hop. Şu bu şekilde. Çektikten sonra adamı vurdum. Adamı bozdum. Şimdi o üstüme geldi. Dövüşe girdim. Tamam mı? Bu. Birincide sen saldırıyorsun, ikincide o sana saldırıyor ve kontra bir vuruş yaparak puanımızı alıyoruz. Aynen.
Özellikle kenar mahalle seçildi. Yani mahalle aralarında spor salonunda mahallede çok çocuk olduğundan dolayı çocuklar artık sokaklarda çok dolaşıyor. Kötü alışkanlık edinmesinler diye birinci önceliğimiz zaten yani çocuklar iyi şekilde yetişebilecek için elimizden geleni yapıyoruz. Bu sene bölge maçlarında birincilik, ikincilik, üçüncülük aldık. Türkiye Şampiyonası'nda bir üçüncülük derece, derecemiz var bu salondan. Diğer salonlarımızdan şampiyonluk da var. Amacımız zaten e, ilk başta güzel ahlak, ondan sonra şampiyon bir nesil yetiştirmek, yani ahlaklı bir nesil yetiştirmek. Yani sağ olsun belediyemiz bize her türlü imkanı sağlıyor. Ondan çocukların elbise, kuşak, imtihan şeyler hepsini karşılıyor. Çocuklarımız geliyor buraya. Bir eksiğimiz yok çok şükür.